Selamünaleyküm arkadaşlar. Top cambazını sonunda 7 seviye yaptım. Gördüğünüz üzere 15 enerjisi var ve 7 seviye şu an 71 gücünde. Yani hesabı bu şekilde. Şu anda en güçlü karakterim bu hesapta. Bundan sonra Fantastic Kaya zaten biliyorsunuz. Ama en güçlü karakterim Top Cambazı. Ondan sonra 40 seviyedeki nadir karakterleri açtım. Ama efsane karakterleri açmam yani bayağı bir uzun sürecek. 150 kart istiyor çünkü şunlar bile hani 70 gücünde. Bunlar beni bayağı bir uğraştıracak açıkçası ama şu an en güçlü karakterim Top Cambazı. Bu sezonda dediğim gibi sezon kasmıyorum zaten. 21 puanım var da 3x puanı alıyordum. Sürekli kasıyordum yani sezonda puan ama artık uğraşamayacağım, bir süre uğraşamayacağım bu işlerle. Normal maç atacağız. Ya bu karakteri de yapmam bana çok avantajlı oluyor. Çünkü karşıma gelen yüzlük rakipler bile gelebiliyor. Hani boy farkı oluyor. Bayağı bir avantajı oluyor bana. Bakalım zor bir maç olacak gibi, karşımdaki rakip de iyi gibi diyordum. Alttan gol yedi ama. Bu benim ayakkabı da çok iyi ya. <laughs> Çok böyle havalı. Gayet güzel 2-0 ya. Hani bazen çok zor rakipler geliyor ya. Gerçekten 105 gücünde, 110 gücünde, 70 gücündeyim ya. Nasıl yeneyim abi ya? Nasıl yeneyim? Oyunun en iyi oynayanı bile yani yenmesi çok zor. Adam zaten hani kaleyi kaplıyor. Karşıdaki rakip <laughs> kaleyi kaplıyor. Hani öyle bir ortam. Bu adam da boyu benden yüksek, kafa topunda alır beni hava mücadelesinde ama pek o yüzden girmemeye çalışıyorum hava mücadelesine. Şu alttan, evet be, alttan yedi. Çok iyi be, 6-1. Çıkacak mısın maçtan kanka? Bir duraklayınca çıkacak sandım maçtan ama çıkmadı. 6-2 yaptı skoru. Bu arada takımıma da gelin ya. Kimse gelmedi takıma. Bekliyorum yani. Lan dövemedim ya. Bazen vurmadan adam bayılıyor falan. Hani öyle ilginç ilginç hadiseler oluyor oyunda. Hadi. Kanka. Aha, kendi kaleme attım. Neyse sorun değil. Skor 6-3 zaten. Son saniyede bir gol atamadık.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar, hesabımın top cambazı 7 seviye oldu ve sezonda da yükselmişiz. Hiç sıkıntı değil, sorun değil. Gayet güzel bir maçtı. İzlediğiniz için çok sağ olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bu arada takıma da gelin. Bekliyorum, bakın şu takıma gelin. <laughs> Taraftar falan hani kasıyoruz da yani 4 kişiyiz şu an. Hani nasıl 4 kişi yapamıyoruz yani. Yetmiyor. Bir tane de 75 para gelmiş. Onu da alalım. Görüşmek üzere arkadaşlar.